Haram yemek. Yüce Allah Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Karşılıklı rıza ile yapılan bir ticarete dayanmaksızın birbirinizin malını meşru olmayan yollarla aranızda yemeyin. Ayette geçen gayrimeşru yollardan ifadesinden ne kastedildiği hakkında çeşitli görüşler vardır. Kimi bu ifadeden maksat faizdir, kimi kumardır, kimi zorla el soymadır, kimi hırsızlıktır, kimi emanete hıyanettir, kimi yalancı şahitliktir ve kimi de yalan yere yemin ederek başkasının malını almaktır der. İbn Abbas radıyallahu anh buradaki maksat karşılıksız olarak ele geçirilen bir çeşit maldır der. İleri sürüldüğüne göre bu ayet indikten sonra sahabiler başkasının evinde bir şey yemekten kaçınmaya başladılar da üzerine Nur suresi altmış birinci ayeti kerime olan amanın, amanın, topalın, hastanın ve kendinizin evinizden babanızın, annenizin, kardeşinizin, kız kardeşinizin, amcalarınızın, dayılarınızın, anahtarı elinize verilmiş yakın dostlarınızın evlerinde yemek yemenizin hiçbir mahsuru yoktur mealindeki ayet inmiştir. Bazılarına göre maksat hileli sözleşmelerdir. Bu husustaki en yerinde söz İbn Mesud radıyallahu anh'ın bu yasak ne yürürlükten kalkmış ve ne de kıyamete kadar yürürlükten kalkacak olan muhkem bir hükümdür şeklindeki ifadesidir. Çünkü gayrimeşru yollardan mal yemek, haksız yere ele geçirilen bir şeyi içine alır. İsterse zorla el koyma, hıyanet, hırsızlık, kumar ve kandırma gibi zulüm yolu ile olsun, isterse hileli sözleşme gibi aldatma ve dolandırma yolu ile olsun, bazı alimlerin bir insanın kendi malını haram yerlerde harcaması da bu ayetin muhtevası içine girer, sözleri de bu görüşü destekler. Ayetin ticaret yolu ile olmaksızın ifadesi, dil bilgisi yönünden istisnai munkatı bağımsız istisnadır. Çünkü ticaretin hiçbir manada gayrimeşru yollar ile ilgisi yoktur. Ticaret her ne kadar karşılıklı tavizlere dayalı sözleşmelere bağlı ise de borç ve hibe gibi münasebetler de başka deliller ile ona eklenmiştir. Ayetteki karşılıklı rıza ifadesi hoşnut ve gönüllü olarak demektir.
Ayette malın sırf yenmesinden söz edilmesi sınıflayıcı bir kayıt değil, en çok bilinen faydalanma şekli olduğundan dolayıdır. Yetimlerin mallarını gayrimeşru şekilde yiyenler karınlarında yanan ateşten başka bir şey yemezler mealindeki ayetin üslubu da bu inceliğe dayanır. Bu bahisteki hadisler çoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah paktır, sırf pak olanı kabul eder. Allah, ey peygamberler, temiz şeylerden yiyin ve iyi ameller işleyin buyurmuştur. Allah peygamberlere ne emretti ise müminlere de onu emreder. Keza ey müminler, size verdiğimiz rızıkların pak olanlarından yiyin buyurmuştur. Bir adam düşünün ki uzun müddet yoldadır. Üstü başı toz toprak kir içindedir. Bu durumda iken ellerini göğe kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua eder. Oysa ki yediği, içtiği, giydiği haramdır. Hep haram ile beslenmiştir. Böylesinin duası hiç kabul olunur mu? Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, helali aramak her Müslümanın üzerine farzdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, helali aramak farz ibadetlerin hemen ardından gelen bir farzdır. Peygamberimizin bir gün helal yiyen, sünnete uygun amel işleyen ve kimseye kötülüğü dokunmayan kimse cennete girer buyurdu. Bunun üzerine sahabeler, Ya Resulallah, böyleleri bugün ümmetin içinde çoktur dediler. Peygamber Efendimiz benden sonraki devirlerde de olacaktır buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dört şey sende varsa dünyada elde edemediğin hiçbir şey sana zarar vermez. Bunlar emaneti korumak, doğru konuşmak, iyi huy ve helal lokmadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kazancı temiz, kalbi doğru, dış görünüşü şerefli, insanlara kötülüğü dokunmaz olan kimseye ne mutlu. İlmi ile amel eden, malının ihtiyaçlarından fazlasını dağıtan ve lüzumsuz yere konuşmaz olanlara ne mutlu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ya Sa'd, yiyeceğini pak eyle ki duası kabul edilenlerden olasın. Muhammed'in varlığını kudret eline tutan Allah'ın adına yemin ederek söylüyorum ki, midesine haram lokma indiren kulun ibadeti kırk gün kabul olmaz. Eti haram ile beslenen kula cehennem ateşi daha layıktır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, emanete riayet etmeyenin dini yoktur. Onun ne namazı ve ne de zekatı kabul olunur. Kim haram bir mal elde eder de bu yoldan mesela bir gömlek giyerse o gömleği sırtından atmadıkça namazı kabul edilmez. Hiç şüphesiz Allah sırtında haram gömlek bulunan kimsenin namazını veya başka bir amelini kabul etmekten yüce ve uludur. İbn Ömer radıyallahu anh der ki, Peygamberimizin kim on dirheme bir elbise satın alsa da bu on dirhemin bir dirhemi haram olsa elbise üzerinde oldukça Allah onun namazını kabul etmez buyurmuştur. Sonra iki parmağını kulaklarına tıkayarak bu sözleri Peygamberimizden duymadıysam her iki kulağım sağır olsun dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir kimse çalınmış bir malı bile bile satın alsa onun günah ve ayıbına ortak olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, herhangi birinizi ağzınıza haram lokma koyacağına eline ip alıp dağa çıkması ve odun kesip sırtında taşıyarak ekmeğini kazanması daha hayırlıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim haram mal biriktirip sonra da sadaka olarak dağıtsa hiçbir sevap kazanamaz ve vebali de boynunda olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim haramdan mal kazanır da onunla köle azat eder veya yakınlarına iyilik ederse vebali üzerinde olur. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah aranızda rızkınızı bölüştürdüğü gibi huylarınızı da bölüştürmüştür. Allah dünyayı sevdiğine de sevmediğine de verir. Fakat dini sadece sevdiğine verir. Buna göre Allah dini kime verirse onu seviyor demektir. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, kulun kalbi temiz ve dili doğru olmadıkça Müslüman olamaz. Komşusu zararından emin olmadıkça da mümin olamaz. Sahabeler, zarardan kastın nedir ya Resulallah diye sorarlar. Peygamberimiz sözlerine şöyle devam eder. Zararından kastım onun hıyanet ve zalimliğidir. Haram yollardan kazanarak sadaka verenin sadakası kabul olunmaz. Böyle bir maldan yapılan hayır da kabul olunmaz.
İnsan böyle bir malı arkada bırakarak ölürse ona cehennem azığı olur. Allah kötüyü kötü ile değil, kötüyü iyi ile giderir. Pislik pisliği gideremez. Peygamberimize insanların cehenneme girmesine en çok sebep olan şeylerin neler olduğu soruldu. Peygamberimiz dil ve edep yeri diye cevap verdi. İnsanların cennete girmesine en çok vesile olan şeylerin ne olduğu soruldu. Peygamberimiz Allah korkusu ile huy güzelliği diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü şu dört şeyden hesaba çekilmedikçe kulun ayakları kaymaz. Ömrünü nerede harcadığından, gençliğini nerede yıprattığından, malını nasıl kazanıp nerelerde harcadığından ve ilmi ile ne yolda amel işlediğinden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünya yeşil ve tatlıdır. Kim orada helalden mal kazanıp yerinde harcarsa Allah ona sevap verir ve cennetine koyar. Kim orada helal olmayan yollardan mal kazanıp yanlış yerlerde harcarsa Allah onu azap yurduna atar. Allah ve Resulünün malına göz diken nicelerine kıyamet günü cehennem ateşi vardır. Böyleleri için Yüce Allah İsra suresi doksan yedinci ayetinde buyuruyor ki: Allah kime hidayet vermişse o doğru yoldadır. Kimi saptırmışsa ondan başka koruyucu bulamazlar. Onları biz kıyamet günü kör, dilsiz ve sağır olarak mahşere getiririz. Onların yeri cehennemdir. Oranın ateşi hafifledikçe alevlerini arttırırız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, haram ile beslenen kan ve et cennete giremez. Onlar cehenneme yakışırlar. Ve son olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, haramdan meydana gelerek gelişen her et parçası cehenneme daha layık olur. Haram ile beslenen vücut cennete giremez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.